Merhaba değerli izleyenler, Denizli Merkez'den yayınımıza devam ediyoruz. Masal Optik'teyiz ve yanımızda firma yetkilisi Burçin Bey ile beraberiz. Merhaba Burçin Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz şehrimize.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Burçin Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de e, kırk yaşındayım, Denizli doğumluyum. E, nasip olursa yirmi üç yıldır bu işi yapıyorum.
Hı hı. Kaç yıldır? Aha.
Bir kızım var, evliyim. Şimdi nasip olursa bir iki gün içinde iki tane daha <laughs> erkek evladımız gelecek.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Sektörde yirmi üç yıldır görev yapıyorum.
Aha.
dokuz yıldır Masal Optik altında çalışıyoruz, ismi altında.
Aha. Çok güzel.
E,
Peki Masal Optik e, ne tür hizmetler vermektedir?
Numaralı e, olsun, optik olarak olsun, numaralı güneş gözlüğü olarak olsun, kontak lens olarak olsun. Tüm e,
Hı hı. Tüm ürünlerde hizmet veriyor.
hepsi, hepsinde hizmet veriyoruz. S G K anlaşmalı da e, şeyimiz var.
Hı hı.
Yani S G K gözlüklerini de veriyoruz.
Hı hı. Ee, peki bu numaralı gözlüklerde S G K anlaşmanız var zaten. Ee, doktor tavsiyesine göre hemen e, reçeteyle birlikte teslim ediyorsunuz herhalde.
Tabii ki de, tabii ki de reçete olmadan kontak lens satışı ve gözlük satışı, cam satışı yasak.
Hı hı.
Onun, ama sadece güneş gözlüğü alabilirler reçetesiz. Onun harici komple reçeteyle almak zorundalar.
Hı hı. Evet. Peki e, kontak lens deyince bunlardan biraz bahsedebilir miyiz? Nedir kontak lens aslında? Hangi amaçla kullanılmalı?
Şimdi şöyle, e, bazı müşterilerimiz e, göz renginden memnun değil, kozmetik amaçlı renkli olarak kullanabilirler.
Hı hı.
Bazı müşterilerimizin çok yüksek numaraları var. Atıyorum sekiz numara, on numara gibi. Cam taktığımızda ağır ve estetik olmayan görüntüler çıkıyor.
Hı hı.
Onlara da kontak lens olarak tavsiye ediyoruz. Çünkü daha hoş görünüyor, daha estetik görünüyor. O yüzden kontak lens tavsiye ediyoruz.
Evet. E, kaç yaşından itibaren kullanılması lazım bu kontak lenslerin?
E, Mecbur kalmadığı sürece on beş yaşından aşağı kullanmasını tavsiye etmiyoruz. Ve kontak lenslerin satışı normalde sadece optik müesseselerinde.
Hı.
Yani internetten vesaire bunlar sağlıklı değil.
Evet. Değil. Ee, peki e, uzman doktor, e, göz doktoru e, olarak mı tavsiye edilip gelinmesi lazım yoksa optisyenlerde de hani tavsiye edilebiliyor mu?
Şimdi şöyle, biz sadece kontak lens olarak kozmetik amaçlı olursa renk tavsiye edebiliriz. Onun haricinde numara olursa doktor reçetesi de gelmesi gerekiyor. Çünkü onun e, özellikleri var. Onların tamamen doktor tarafından yazılması gerekiyor.
Hı hı, çok güzel. Ee, peki e, bu kontak lensler e, kaç çeşit mesela? E, ne tür çeşitleri var? Nasıl yapabiliyoruz? Bunlarda hani sıkıntı olduğunu nasıl anlayabiliyoruz ya da e, bunlardan biraz bahsedebilir miyim?
Şimdi şöyle, yumuşak ve sert kontak lens olmak üzere iki çeşidi var. Sert kontak lensler cerrahi bir operasyon geçirirse hastanın takması gerekiyor. Yumuşak kontak lensi e, doktor yazdığı sürece herkes kullanabilir. Şöyle e, hani e, her gün temizlenmesi gereken, hijyen gerektiren şeyler.
Evet.
Muhakkak her gün temizlenmesi gerekiyor. Onun haricinde e, yani titiz kullanılmadığı sürece gözü mikrop kaptırma riskimiz var. O yüzden biraz titiz kullanmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet, çok güzel. Peki e, güneş gözlüklerinde nasıl e, tavsiyelerde bulunuluyor?
Bu sene e, genelde hep U V korumalı olması gerekiyor. Zaten iş yerlerimizde hep U V korumalı gözlükler. E, biz de bu sene hep büyük gözlükler moda. E, kedi göz dediğimiz cat eyes gözlükler moda gene.
Burçin Bey, bu e, kontak lenslerin kullanım süreleri var mı? Yani her gün değiştirilmesi gerekiyor mu? Her gün e, çıkartılması gerekiyor mu? Nasıl? Onlardan bahsedebilir miyiz?
Şöyle günlük lensler var. Günlük kullan at dediğimiz. Onların her gün değişmesi gerekiyor. Haftalık olanları var, aylık olanları var. üç aylık ve yıllık olarak dört beş çeşit çeşidi var.
Hı hı.
Yani dediğimiz süre zarfında değiştirilmesi gerekiyor.
Evet.
Haftalıklar haftalık, aylıklar aylık gibi.
Aha, evet.
Hı hı.
E, ve yaş e, sınırı var zaten değil mi?
Tabii on beş yaşından aşağı tavsiye etmiyoruz ve dediğim gibi her gün bunun sterilize edilmesi gerekiyor. Kendi lens solüsyonuyla, başka bir şeyle değil.
Hı hı. Evet. Peki onun e, bize dokunduğunu nasıl anlıyoruz gözümüze taktıktan sonra?
Şimdi gözümüze yabancı bir cisim batmış gibi hissedersiniz. Yani size sürekli rahatsızlık verir gözünüzde. O zaman lensin değişmesi gerekiyor.
Evet. Aha, hemen çıkartmak gerekiyor.
Aynen, aynen değiştirmek gerekiyor artık.
Evet, evet.
O zaman yenisini takmak gerekiyor.
Aha. Bu konuda kesinlikle emin ellerden almak gerekiyor. Ee, yani sosyal platformlar üzerinden alınması sakıncalı diyorsunuz.
İnternet üzerinden satış normalde yasak. Biz de tavsiye etmiyoruz. Bazen haberlerde de çıkıyor.
Hı hı.
Yani bilindik yerden alınması en doğrusu.
Evet, çok güzel.
<laughs>
Peki nerelere kadar hizmet veriyoruz burada?
Ya ben yurt dışına kadar gözlük gönderdim biliyorum yani.
Evet.
Yani numarası reçetesi olduktan sonra biz adreslerine kargo da edebiliyoruz.
Aha, çok güzel.
Hı hı.
Ee, konum olarak neredeyiz? Değerli izleyicilerimize söyleyebilir miyiz bunu?
Tabii ki de Denizli merkezli Sıra Kapılar Mahallesi'ndeyiz. Hemen Vizyon Göz Hastanesi var. Onun yan tarafındayız.
Hı hı. Çok güzel.
Burada hizmet veriyoruz dokuz yıldır.
Evet. Peki müşterilerimiz e, niçin sizi tercih ediyorlar?
<laughs> Şimdi şöyle yirmi üç yıllık bir tecrübem var. Ee, bir de yani e, iyi ma- mal satmaya çalışıyoruz. Kaliteli hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunun geri dönüşü de olması gerekiyor. Herhangi bir arıza durumunda müşteri en iyi şekilde bunun garantisini verip geri dönüşünü de yapmak gerekiyor. Biz onu yapıyoruz.
Kesinlikle değil mi? Yanında oluyoruz zaten.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Bunlar, aynen.
Çalıştığımız firmalar da öyle.
Bunlar çok önemli şeyler çünkü. Ee, peki son olarak buradan değerli izleyicilerimize neler aktarmak isteriz?
Kesinlikle internetten gözlük ya da lens almalarını tavsiye etmiyoruz ya da güneş gözlüğü hani sokaktan falan almalarını tavsiye etmiyoruz. Garantili, e, arkasında durulabilecek ürünler almasını, yani optikçilerden almasını tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Evet. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ayağınıza sağlık. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Masal Optik'ten, Denizli Merkez'den seslendik bugün sizlere. Yolun götürdüğü yerde görüşmek dileğiyle.